Avukat Kalyakin, katedral korosunun şefi Gradusov'un odasında oturuyordu. Bir yandan da Gradusov'un adına sulh mahkemesinden gelen celp kağıdını elinde evirip çevirip bazı açıklamalarda bulunuyordu. Siz ne dersiniz deyin. Bütün kusur sizde. Size saygım sonsuz. Bana karşı gösterdiğiniz yakınlığı takdirle karşılıyorum. Gene de üzülerek belirteyim ki bu işte haksızsınız. Evet, haksızsınız. Müvekkilim Derevyaşkin'e hakaret ettiğiniz bal gibi ortada. Ne diye hakaret ettiniz ona? Yüzünden lanet okunan uzun boylu, basık alınlı, kalın kaşlı, göğsünde tunç bir madalya sallanan yaşlı Gradusov öfkeli bir sesle, "Ona hakaret etmedim ki. Yalnızca biraz ahlak dersi verdim, o kadar. Budalalara ahlak dersi vermez, onları yola getirmezsek şu dünyada rahat yüzü göremeyiz. Ama beyefendi, siz ahlak dersi falan vermemiş, düpedüz hakaret etmişsiniz. Dilekçesinde belirttiğine göre herkesin önünde yüzüne karşı sen diye bağırdıktan sonra ne alçaklığını bırakmışsınız ne eşekliğini. Bir keresinde de elinizi kaldırıp fiilen hakaret yolunu seçmişsiniz. Anlamadım. Adam hak etmişse dövmekten başka çıkar yol var mı? Ama şunu iyi bilin ki buna hiç hakkınız yok. Benim hakkım yokmuş ha? Kusura bakmayın ama bunu külahıma anlatırsınız ancak. Öyle lafları yutmam ben. Bu adam piskoposluk korosundan kapı dışarı edildikten sonra gelip benim koroma girdi. Orada tam on yıl çalıştı. Bir şey daha söyleyeyim. Ben onun kurtarıcısı, veli nimeti sayılırım. Onu ben de koromdan kovdum diye bana kızdıysa bunda tümüyle kendisi suçludur. Felsefeyle uğraşmak ona mı düşmüş? Felsefeyle ancak aklı başında yüksek öğrenim gören kişiler uğraşabilir. Eğer bir insan budalaysa, aklı her şeye ermiyorsa çenesini kapamalıdır. Oturmalıdır oturduğu yerde. Ağzını açmamalı ve akıllı insanların söylediklerine kulak vermelidir. Ama bizimkisi fırsatını buldukça zırvalamaktan geri durmaz. Tam koro ayine veya ilahi söylemeye başlayacağı zaman Bismarck'tan, Gladstone'dan dem vurur. İnanır mısınız? Salak herif bir gazeteye bile abone olmuş, her gün alıyormuş. Gözünüzün önüne getirebiliyor musunuz? Öğle ayini bitsin, ondan sonra konuş konuşabildiğin kadar. Sözün kısası densizin biridir o herif. Demek oluyor ki ona daha önce de hakaret ediyordunuz.
Ama eskiden gücenmiyordu ki. Bunları kendi iyiliği için söylediğimi biliyor, sesini çıkarmıyordu. Büyüklerine, veli nimetine karşı gelmenin günah olduğunun bilincindeydi. Ama ne zaman emniyette göreve girip yazıcılığa başladı, artık hepsine paydos. Tafrasından yanına varılmaz oldu. Ben ilahici değilim, memurum diyor da başka bir şey demiyordu. Bu arada evrak memurluğu sınavına gireceğim diye tutturdu. Ben de dedim ki sen budalağın birisin. Bunları düşüneceğine burnunu silsen daha iyi edersin. Rütbe, mevki düşünmek senin neyine? Sana rütbe düşünmek yerine boynunu büküp bir köşede oturmak daha çok yaraşır. Ama laflarım kafasına girmiyor ki. Sözün gelişi şu son olayı ele alalım. Beni mahkemeye verişinin nasıl nedenini biliyor musunuz? Samopulyev'in meyhanesinde oturmuş, bizim katedralin zangocuyla çay içiyorduk. İçerisi öyle kalabalıktı ki iğne atsan yere düşmez. Baktım bu salak da orada. Yazıcı arkadaşlarıyla birlikte bir şeyler içiyor. İki dirhem bir çekirdek. Çakası da yerinde ha. Ellerini havaya kaldıra kaldıra konuşup duruyor. Neler söylediğini merak edip kulak kabarttım. Aa, bizimki bu sefer de kolerayı diline dolamış. Ahkam kesmiyor mu? Siz olsanız ne yaparsınız? Sesimi çıkarmadım, dişimi sıktım. Anlat bakalım, anlat lan. Dilin kemiği yok nasıl olsa, dedim kendi kendime. Ama şu işe bakın ki tam o sırada meyhanenin laternasını çalmaya başladılar. Bizim hödüğün duyguları kabarmış olacak ki ayağa kalkıp arkadaşlarına şöyle seslendi. Uygarlık, ilerleme adına ülkemin özoğlu, yurtsever bir slavcıyım. Yurdum uğruna her güçlüğe göğüs germeye hazırım. Kendine güvenen varsa çıksın karşıma. Bilek güreşinde kim gelirse yeneceğim. Böyle diyerek masaya bir yumruk indirdi. Eh, artık bu kadarına dayanamadım. Yanına yaklaşarak nazikçe, bana bak, sen eşeğin birisin, hiçbir şeye aklın ermez. O bakımdan otur oturduğun yerde de çeneni kapa dedim. Yalnızca okumuş akıllı adamlar tartışmaya girebilirler. Senin böyle şeylere hakkın yok. Çünkü sen bir hiçsin. Sıfırsın dedim. Ben ona bunu söyledim. O bana on karşılık verdi. Açtı ağzını, yumdu gözünü. Oysa benim söylediklerim onun iyiliği içindi. Buna karşılık aptal herif ne yaptı? Tuttu beni mahkemeye verdi. Kalyakin içini çekti. Bayım, işte dilinizi tutamadığınız için bakın başınıza ne işler açtınız. Çoluk çocuk sahibi saygıdeğer bir insansınız. Mahkemeye gelip gitmelerden, dedikodulardan, ağız dalaşlarından, belki de tutuklanmaktan kurtulamayacaksınız. Bu işi daha fazla uzatmadan bitirmek gerek. Bakın size ne diyeceğim. Bugün akşamüstü saat altıya doğru Samopulyov'un meyhanesine gidelim. Kendisine hakaret ederken yanınızda bulunan yazıcılar, tiyatro oyuncularının da bulunduğu bir ortamda Derevyaşkin'den özür dilersiniz. Böyle yaparsanız dava dilekçesini geri aldırabilirim. Bay Petroviç, kabul edeceğinizi sanıyorum. Bu çözüm yolunu dostunuz olarak açıkladım size.
Müvekkilime hakaret ettiniz. Herkesin önünde onu küçük düşürdünüz. Daha da önemlisi, onun gururuyla oynayıp duygularıyla açıkça alay ettiniz. Artık böyle şeyler yapmanın zamanı geçti. Daha dikkatli davranmak gerek. Sözlerinize öyle bir anlam vermişsiniz ki, nasıl söyleyeyim, günümüzde pek uygun kaçmıyor. Şimdi altıya çeyrek var. Benimle gelecek misiniz? Gradusov gitmemek için direndi. Ama avukat onun sözlerinin taşıdığı anlamı, bu anlamdan doğacak sonuçları öyle keskin çizgilerle ortaya koydu ki, koro şefi korkarak gitmeye razı oldu. Meyhaneye giderlerken avukat, "Dikkat edin, gönül alıcı sözlerle özür dileyin. Yanına gidip sizden diye başladıktan sonra özür diliyorum, sözlerimi geri aldım filan dersiniz." Meyhaneye vardıklarında her zamanki müşterilerin orada olduğunu gördüler. Akşam oldu mu bir şeyler içmek isteyen bütün orta halliler orada toplanırlardı. O gün esnaf takımı, artistler, memurlar, yazıcılar masaları doldurmuşlardı. Derevyaşkin yazıcıların arasına oturmuştu. İlk bakışta yaşı anlaşılmayan, sinek kaydı tıraşlı, baykuş gözlü bir adamdı Derevyaşkin. Fırça gibi sert saçları vardı. Onun saçlarını görünce çizmelerini fırçalamak gelirdi insanın aklına. Yüzünün mutlu görünüşünden bu yüzün sahibinin hem ayyaş, hem kalın sesli, hem de aptal olduğu kanısına varırdınız. O ise kendini dünyanın en akıllı adamı sanırdı. Koro şefinin içeri girdiğini görünce Derevyaşkin azıcık yerinden doğruldu. Kedi gibi bıyıklarını oynattı. Topluluk önünde özür dileneceğini daha önce öğrenmiş bulunan kalabalık sessizleşti. İçeri girer girmez Kalyakin, "Bay Gradusov razı oldu," dedi. Koro şefi kalabalık arasında bazılarıyla selamlaştı. Mendilini çıkarıp gürültüyle sümkürdü. Kızara bozara Derevyaşkin'e yaklaştı. Onun yüzüne bakmadan, "Bağışlayın, buradaki bayların önünde geçen gün söylediğim sözleri geri alıyorum," dedikten sonra mendili cebine soktu. Derevyaşkin kalın sesiyle, "Bağışlıyorum," dedi. Oradakileri zafer kazanmışçasına süzdükten sonra yerine oturdu. "Bu bana yeter. Avukat bey, davanın düşmesi için gerekeni yapın lütfen." Gradusov rahat değildi. "Evet, özür diliyorum. Bağışlayın. Can sıkıcı şeylerden hoşlanmam. Sana siz dememi istiyorsunuz. İşte siz diyorum. Seni akıllı adam yerine koymamı istiyorsun. Ona da peki. Canın cehenneme. Nasıl istiyorsan öyle olsun. Kardeşim, ben kinci bir adam değilim. Senin gibi mendeburlara aldırmam. Ama lütfen özür dileyeceğiniz yerde sövüyorsunuz bana.
Yahu daha nasıl özür dileyeyim? İstediklerin yerine geldi ya. Sen diye konuşuyorsam alışkanlıktan ileri geliyor. Bir de önünde diz çöküp yalvaracak değilim herhalde. Hem özür diliyorum hem de bu işi kısa yoldan çözdüğüm için Tanrı'ya şükrediyorum. Mahkemelerde sürünecek vaktim yok benim. Ömrümde mahkemeye gitmiş değilim. Gitmek de istemem. Sonra sana, size de tavsiye etmem. Size katılıyorum. Bu duruma göre şimdi birlikte Ayastefanos barışını kutlamaya ne dersiniz? Neden olmasın? Ancak sen kardeşim aptalın birisin. Bunu sana sövmek için söylemiyorum. Lafın gelişi işte. Dilim öyle alışmış. Aptalın tekisin sen. Piskoposluk korosundan kovduğum gün ayaklarıma kapandığını ne çabuk unuttun. Sonra da tutup veli nimetini şikayete kalkışıyorsun. Yazıklar olsun sana. Bunları yaparken hiç utanmadın mı? Baylar, sizce de bu adamın yaptığı ayıp değil mi? Lütfen ama. Gene sövmeye başladınız. Ne sövmesi? Ben sana öğüt veriyorum, yol gösteriyorum. Biz artık barıştık. Şunu son kez söyleyeyim sana. Kesinlikle küfretmek niyetinde değilim. Veli nimetini şikayet eden senin gibi bir adamla neden uğraşacakmışım? Cehenneme kadar yolum var. Aslında seninle konuşmaya bile değmez. Elimde olmadan demin sana aptal demişsem gerçekten aptalsın da ondan. On yıldır yedirip içirdiği, nota öğrettiği için bir büyüğüne dua edeceğin yerde nankörcesine mahkemede de dava açıyorsun. Üstelik avukatını üzerime salıyorsun. Kalyakin gücenerek söze karıştı. Müsaade buyurun beyefendi. Size gelen iblis değil bendim. Söylediklerinizde biraz dikkatli olun. Çok rica ederim. Ben sizi kastetmedim. Gelmek istiyorsanız her gün gelin bana. Başımın üstünde yeriniz var. Ancak bir noktayı anlamış değilim. Hukuku bitirmiş kültürlü bir adam nasıl oluyor da şu sivri akıllıya öğüt verecek yerde onunla el ele verip bana karşı çıkıyor? Sizin yerinizde olsam bu herifi hapislerde çürütür, süründürürdüm. Sonra ne diye kızıyorsunuz bana? Özür diledik ya işte. Benden daha ne istiyorsunuz? Anlamıyorum doğrusu. Baylar tanığım olun. Ben özür diledim. Bir daha da herhangi bir ahmaktan özür dileyecek değilim. Osip öfkeden kısılan bir sesle "Ahmak sizsiniz" diyerek göğsünü yumrukladı. Ben mi ahmağım? Ben ha? Üstelik bunu bana sen söylüyorsun. Böyle derken Gradusov pancar gibi kızardı. Titremeye başladı. Ne cüretle bunu bana söyleyebiliyorsun? Öyleyse al sana. Bir tokat yetmez. Bir de seni mahkemeye vereyim de gör gününü. Hakaret etmenin ne demek olduğunu anlatacağım sana. Baylar hepiniz tanığım olun. Komiser bey niye orada durmuş bakıyorsunuz? Bu adam bana hakaret etti. İşitmediniz mi? Aylık almayı biliyorsunuz da düzen sağlamaya gelince niçin susuyorsunuz? Mahkeme denen şey herkes için vardır. Bunu bilmiş olun. Komiser Gradusov'un yanına gitti. Ama iş bununla kalmayıp büyüdükçe büyüdü. Bir hafta sonra Gradusov sulh yargıcının karşısında oturuyordu. Derevyaşkin'den başka bir avukata, polis komiserine hakaretten yargılanıyordu.
Başlangıçta kendisinin davacı mı yoksa davalı mı olduğunu dahi anlamış değildi. Ancak yargıç suçlarından dolayı toplam iki ay hapsine karar verince aklı başına gelerek acı acı güldü. Tuhaf şey. Hem hakaret görüyoruz, bu da yetmiyormuş gibi bir de hapse atılıyoruz. Yargıç bey, yargılama yasalara göre yapılmalı. Aklınıza estiği gibi değil. Toprağı bol olası anneniz Varvara Vasilyevna olsa bu Osip gibilerine bir güzel sopa çektirirdi. Siz ona arka çıkıyorsunuz. Böyle mendeburları haklı çıkarırsanız sonunda ne olur biliyor musunuz? Başkaları da aynı şeyi yapar. E bu durumda hakkımızı aramak için kime başvuracağız? Hmm, hüküm iki hafta içinde temyiz edilebilir. Gereksiz yere konuşmamanızı rica ederim. Gidebilirsiniz. Gradusov anlamlı anlamlı göz kırptı. Bunu anlamayacak ne var? Bu zamanda yalnızca aylıkla geçinmek kolay değil. Geçimini kolaylaştırmak istiyorsan suçsuzu suçlu çıkarıp kodese tıkarsın. Hep böyledir. İşin kötüsü hakkını arayacak başka yer de yoktur. Ne dediniz? Hiç. Sözün gelişi öyle söylüyorum. Yani ne siz söyleyin ne de ben anlatayım. Yetki sizde diye sizi yargılayacak mahkeme yok mu sanıyorsunuz? Hiç merak etmeyin. Sizin de boyunuzun ölçüsünü alırlar. Hemen yargıca hakaretten dava açıldı. Ama piskopos işe karışarak dava dosyası hasır altı edildi. Hakkında verilen hükmü Yargıtay'a gönderen Gradusov, kendisinin aklanacağından, Osip'in ise hapse gireceğinden tümüyle emindi. Yargıtay da onu dinledikleri sırada aynı kanaatteydi. Yargıçların karşısında dikilirken çenesini tuttu. Gereksiz şeyler söylemekten kaçındı. Ama Yargıçlar Kurulu Başkanı ona oturmasını söylediğinde birden alınarak "Koro şefinin kendi şarkıcısıyla yan yana oturduğu nerede görülmüş?" diye söylendi. Yargıçlar Kurulu Sulh Mahkemesi'nin kararını onaylayınca Gradusov gözlerini kısarak homurdanmaya başladı. Ne? Ne buyurdunuz efendim? Bundan hiçbir şey anlamadım. Siz neden söz ediyorsunuz? Yargıtay Sulh Mahkemesi yargıcının hükmüne uymuştur. Karardan hoşnut değilseniz senatoya başvurabilirsiniz. Ya, demek öyle. Bu çabuk hem de adalete uygun kararınızdan dolayı sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Elbette tek aylıkla geçinmek zordur. Beni bağışlayın ama rüşvet yemeyen mahkemeyi de buluruz biz. Gradusov'un Yargıtay'da söylediklerinin hepsini burada anlatacak değilim. Şimdi de Yargıtay'a hakaretten dolayı yargılanacak. Yakınları suçun onda olduğunu söylediklerinde Gradusov dinlemek bile istemiyor. Suçsuzluğunu tekrar tekrar söylemekle kalmıyor. Üstelik yolsuzlukları ortaya çıkarmasından ötürü er geç kendisine teşekkür edileceğine inanıyor.
Onun bu inadı karşısında katedralin başpapazı elini umutsuzca sallayarak "Bu budalanın yola geleceği yok. Anlamıyor. Kafası almıyor." dediği duyuldu.